Merhaba. Bu aralar şöyle bir soru çok alıyorum. Lise öğrencileri diyorlar ki ben astronomiye çok ilgiliyim. Nasıl kendimi geliştirebilirim? Ya gerçekten ben bu jenerasyona bayılıyorum. Zihinler acayip özgür. Böyle ve yani ben bunu istiyorum. Hangi dili öğrenmem lazım falan modundalar. Çok iyisiniz çocuklar. Gerçekten. Neyse. Zaten biraz uzun konuşuyorum. Siz neyse hızlı hızlı dinleyin bunları. Lisedeyim. Astronomiyle ilgili neler yapabilirim? Çok temel, popüler bilim kitapları okuyabilirsiniz. Yani NASA'nın, ESA'nın, böyle güvenilir bilim insanlarının sosyal medya yayınlarını, YouTube kanallarını, videolarını, outreach, education başlığı altındaki şeylerini, kaynaklarını kullanabilirsiniz kesinlikle. Dediğim gibi temel astronomi, astronomiye giriş, Türkçe kaynaklar da var, bir sürü yabancı kaynaklar da var. Her şeyin e-book'unu bulmak mümkün. Hani bu şekilde vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Yabancı dil çok önemli. Programlama bilmeniz gerekiyor ilerisi için. Python öğrenmeye başlayın hemen, yani bir şekilde vesaire diye kısa bir şey söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar en önemlisi, şu an lise müfredatına pek hakim değilim ama şunu söyleyebilirim. Öğrendiğiniz şeyleri aklınızda tutmaya değil, anlamaya çalışın. Geçici bir süre için, bir sınav için hafızayı alıp sonra onları unutacaksanız bu yol size göre değil. Her şeyi sorgulayın ve anlamaya çalışın. Yani bilim yapabilmek için buna sahip olmak gerekiyor her şeyden önce. Bakın, bu işi yapmak için hani lisans eğitimi, yüksek lisans eğitimi ve doktora eğitiminiz boyunca ihtiyacınız olan şey soru sorabilmek. Bir sorunuzun olması lazım. Ve bunun oluşabilmesi için bu eğitim sürecinde hep sorgulayıcı olmanız lazım ve kendi kendinize bir şeyleri öğreniyor olmanız lazım. Yani ileri düzeyde kendi kendine birçok farklı şeyi öğrenebilecek birisi olmanız gerekiyor. Çünkü göreceksiniz, üniversite, yüksek lisans, doktora kimse size bir şey öğretmeyecek. Herkes git öğren diyecek. Ve sizin bu git öğrenleri yapıyor olmanız gerekecek. Bu böyle bir yol. Şimdilik bu kadar.